Mümin olmakla Müslüman olmak birbirinden farklı vasıflar mıdır?
Tabii Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuduğumuzda Müslüman kelimesinin ve mümin kelimesinin kullanıldığını, ayrı ayrı kullanıldığını, bazen İslam şeklinde, bazen iman şeklinde, bazen mümin şeklinde, bazen Müslim şeklinde kullandığını görürüz. Bazen ikisini aynı ayette arka arkaya kullandığını görürüz. Dolayısıyla aslında dil açısından, yani kelimenin sözlük anlamı itibariyle İslam kelimesiyle iman kelimesi arasında evet sözlük bakımından bir mana farkı vardır. Ama terim olarak kullanıldığında İslam ve iman kelimeleri terim olarak kullanıldığında ikisi arasında bir fark söz konusu değildir. Ama bu bazı hadis taraftarlarına ve rey taraftarlarına göre farklı anlaşılmıştır. Aslında iman kelimesi Ebu Hanife ve akıl taraftarları olarak bilinen onun taraftarlarınca iman kelimesi sözlükte tasdik etmek, marifet, ikrar, yakın gibi manalara gelmektedir. İslam ise bu tür bir tasdiki gerektiren bir şeydir. Yani Allah'a teslimiyettir ve ondan gelenleri kabullenmektir. Fakat eğer bir terim olarak tanımlayacak olursak iman Allah'a, ahiret gününe, yani tevhide, uluhiyete ve yani peygamberliğin varlığına, Allah tarafından gönderildiğine ve insanların öldükten sonra diriltilip hesap vereceklerine inanan kimseye mümin denir. Yani bunlara inanan kişi mümindir. Aynı şekilde bunları kabul edip Allah'a teslim olan kişi de Müslümandır. Mümin ve Müslüman arasında İslam'da, İslam doktrininde bir fark yoktur. Çünkü eğer mümin ve Müslüman farklı olursa bir seçkinler dindarlığı ortaya çıkabilir. O zaman mümin kim, Müslim kim? Birbirinin aşaması mıdır, birbirinin parçası mıdır, birbirinden farklı mıdır? Eğer müminle Müslümanı ayırırsak bir seçkinler dindarlığı ortaya çıkabilir veya birinci sınıf Müslüman, ikinci sınıf Müslüman çıkabilir. Halbuki Ebu Hanife ve onun gibi düşünenler imanda eşitlik fikrini savunmuşlardır. Çünkü Müslümanların eşitliği demek aynı zamanda müminlerin eşitliği demektir. Bu anlamda her mümin Müslüman, her Müslüman mümindir. Müminle Müslüman arasında statü ve vasıf olarak bir farklılık yoktur. Müslüman ya da mümin olmak inançla ilgili bir konudur. İbadetleri ve amelleri yerine getirerek kazanılacak bir vasıf değildir. Yani mesela çok namaz kılıyorsa çok Müslüman, çok ibadet ediyorsa çok mümin değildir. Mümin ve Müslümanlık kalbi tasdike ve akli temellendirmeye dayanan bir tasavvurdur ve bu hiçbir şekilde amellerle ölçülemez.
Tamamen insanların müdahalesi dışında sadece Allah'ın bilebileceği kalbi tasdik ve zihinsel bir süreçten sonra kabul edilen bir şeydir. Onun için iman aklidir ve tamamen kalbin ihlaslı ve içtenlikle kabulü sonucu meydana gelir. İslam da bu şekildedir ve her Müslüman mümin, her mümin Müslümandır. Kur'an-ı Kerim'de bu ikisi birlikte kullanılır. Mesela Zariyat suresinde 35-36. ayetlerde sanıyorum. Mesela Lut kavminin kendi Lut kavmini Allah kurtarırken inananları orada bahsederken hem inananlar olarak müminlerden bahseder, aynı gruptan bahsederken hem de Müslümanlardan bahseder. Yani bunlar hem mümin hem Müslüman gösterilir. Nitekim Hazreti İbrahim'den bahsedilirken o Müslümandı diye ifade kullanılır, müşrik değildi. Yani burada bir farklılık söz konusu değil ama Kur'an-ı Kerim'de İslam kelimesi üç ayrı anlamda kullanılır. İman çok nettir. Bir din manasında kullanılır. Din denildiğinde Allah katındaki İslam'dır. İkinci manası imanla eşit anlamda, yani Müslüman manasında ve mümin manasında eş anlamlı kullanılan bir kullanım vardır. Üçüncüsü ise teslim olmak manasındadır. Mesela Kur'an-ı Kerim meallerinde maalesef çok büyük bu konuda hatalar yapılmaktadır. Hucurat suresinde Gâletil a'rabu amenna diye başlayan ayet-i kerimede işte Bedeviler biz inandık demesinler, biz teslim olduk desinler. Henüz onların kalplerine iman yerleşmedi. Bu ayet-i kerimeyi herkes biz Müslüman olmadık desinler. Yani daha doğrusu biz iman etmedik, Araplar desin ki biz iman ettik demesinler, Müslüman olduk desinler diye çeviriyorlar. Bu yanlış bir çeviridir. Çünkü orada kastedilen Müslümanların gücüne teslim olmak manasındadır. Müslümanlık ve İslam terim olarak kullanılmamıştır. Onun için bu çevirilerde ciddi bir sorun vardır. Özellikle çok az kişi bunu son zamanlarda fark etmiş. İmam Maturidi de bu ayet-i kerimeyi bu anlamda yorumlamaktadır. Teslim olmak, Müslümanların gücüne teslim olmak şeklinde. Dolayısıyla İslam ve Müslümanlık, yani şey anlamında, mümin ve Müslümanlık anlamında eş anlamlıdır. Ameller ne İslam'a dahildir ne imana dahildir. Ama bir kesime göre ise, hadis taraftarlarına göre ise ameller imanın bir parçasıdır. Ameller ne kadarsa o kadar Müslümansınız, o kadar müminsiniz. Veya sadece iman kısmına iman deyip İbadetler kısmına ve İslam'ın şartları diye saydıkları Cibril hadisinde geçen kısmı ilave ederek bu kısma da İslam demektedirler ki bence bu tutarsızdır. Müslümanlar ibadet etmekle Müslüman olmuş değildir. Müslüman oldukları için ibadet etmektedirler ve mümin oldukları için ibadet etmektedirler. Onun için bu iki iman ve İslam'ı aynı anlamda kullanmakta yarar var ve her Müslüman mümin ve her mümin Müslümandır. Ayrıcalıklı bir seçkin dindarlığı yoktur. Müslümanlar arasında bir farklılık söz konusu değildir. Farklılık takvadadır ama imanda eşitlik esastır. Aksi takdirde Müslümanların imanları üzerinde bir tahakküme sebep olabilir. Eğer siz amelleri imanın parçası görürseniz veya İslam'ın parçası görürseniz, Müslümanların kalbinde meydana gelen tasdikle oluşan imana tahakküm kurmaya çalışırsınız. Ve görünüşteki davranışları üzerinden yargılamaya gidersiniz. Ebu Hanife ve İmam Maturidi ve bazı alimler Müslümanların bu din itikat kısmına, iman kısmına ve İslam kısmına kimsenin müdahale etmemesi için bunu akli tasdike ve kesin bilgiye dayalı bir tasdike ve kalbin içtenlikle kabulüne bağlamışlardır. Dolayısıyla Hanefi Maturidi çevrelerde iman eşittir İslam'dır, her mümin Müslümandır.